Herkese merhabalar. Bugün günlerden F E D, F E D özel yayınında sizlerle birlikteyiz. E, beklenen toplantı geldi çattı. E, piyasaların gözü kulağı bu toplantıda aslına bakarsak açıklanacak olan veri de. Toplantı aslında dün itibariyle başlandı, e, başladı. Bugün de e, az sonra da kararı karşılayacağız, alacağız. E, bir önceki toplantıda bakacak olursak yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımına gitmişti F E D. E, beş beş yirmi beş e, bandında tutmuştu, e, yükseltmişti. Ee, özellikle baktığımızda son on altı yılın aslında en yüksek e, e, oranını görmüş olduk e, F E D tarafında. Bununla birlikte yapılan açıklamalarda ise F E D'de e, bundan sonraki kararlarında e, gelecek olan verilere göre hareket edeceğini belirtmişti ki e, dün de enflasyon rakamlarını aldık. Düşen bir enflasyonu işaret ediyor. E, F E D'in faiz artırımlarını biraz daha törpüleyebileceğini düşünebiliriz açıkçası. E, manşette beklendi, karşılandı. Evet ama e, çekirdek tarafta baktığımızda da yüzde beş civarında. Dolayısıyla halen daha aslında hedefledikleri e, enflasyonun yaklaşık iki kat üzerinde. Evet, e, şimdi Emrah Lafçı ile birlikteyiz F E D özel yayınında. E, Emrah, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Selamlar herkese.
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Ee, Emrah, aslında evet küresel tarafta beklenen toplantı geldi çattı demişti az önce dediğim gibi. E, piyasalarda aslında sabit tutacağı yönünde bir beklenti var faiz oranlarını. Pas geçeceği yönünde bir beklenti var faiz artışlarında. E, ne dersin? Bununla birlikte şunu da sormak istiyorum açıkçası sana hemen karar öncesinde. Ee, Kanada Merkez Bankası da e, geçtiğimiz günlerde faizi sabit tutacağını belirtmişti ama e, artırmayacağını belirtmişti ama sonrasında hemen bir faiz artırımına gitti. E, sence benzer tabloyu F E D tarafında da görebilir miyiz? Ne dersin?
Çok düşük ihtimal. E, Çünkü Powell açık bir şekilde e, mesaj verdi. Önceki senin bahsettiğin toplantıda beş beş yirmi beşe faiz yükseltildikten sonra e, biz data dependent, yani veriye bağlıyız. Önümüzdeki dönemde verilere bir bakacağız. Ondan sonra tekrar bir karar vereceğiz diye söyledi. Dolayısıyla sanki şu ana kadar aldığımız önlemler, faiz arttırımlarının piyasada bir durumuna bakalım. Özellikle hem biliyorsun e, aslında bu kadar belki de ihtiyatlı konuşmasının nedeni bankacılık sektöründe ciddi problemler oldu bu sene. O problemlerin de temel nedeni Faiz arttırımları. Onun için hem buraya bir bakalım dedi hem de hizmetler tarafındaki enflasyona bakmak istiyor. Aslına bakarsan dünkü ve bugünkü iki tane enflasyon aldık. Biri e, tüketici, biri üretici fiyatları endeksi. E, beklenti ve beklentinin hafif altında işte ama çekirdek taraf senin dediğin gibi hala yüksek. beşin üzerinde beş nokta iki, e, normal e, manşet enflasyon dört. Dolayısıyla Fed'in de hedefi e, iki malum. E, şimdi buraya kadar aslında bizi taşıyan, bu kadar yüksek enflasyondan buraya taşıyan şey e, enerji vesaire gibi fiyatların düşmesi, gıda fiyatlarının düşmesi. E, bunları dışarıda bıraktığımızda hala gidilecek yol varmış gibi duruyor. Bir de bugünün bir önemi var, onu söyleyelim. Bugün e, ekonomik projeksiyonlar açıklanacak. Fed üyelerinin e, Amerika'nın işte büyümesini, önümüzdeki döneme ilişkin enflasyon beklentilerini, işsizlik beklentilerini alacağız. Hem iki bin yirmi üç, hem iki bin yirmi dört, hem iki bin yirmi beş. Hem de bu noktasal grafik dediğimiz hikayeyi alacağız. Onlar çok önemli. Bir de metin tabii gelecek önümüze. Metin de önemli. Metinde e, şunu göre, ya şu anda zaten e, piyasanın ve şu anda bu konuyla ilgilenen herkesin mutabık olduğu bir mesele var. Pas geçileceği. Üç aşağı beş yukarı bu belli.
Evet.
Ama burada soru işareti, acaba burada pas geçtikten sonra Temmuz'da bir faiz arttırımı yapılır mı? Yani bir tane daha faiz arttırımı ihtimali var. O da Ağustos'ta toplantı yok. Temmuz'da var, Eylül'de var. Dolayısıyla buna da e, şahin durma ya da hawkish skip, yani e, faiz arttırmayacak ama şahin bir, bir duruşla faiz arttırmadığını söyleyecek. Bunu nasıl yapacak? Bugünün diğer önemli e, konusu yirmi bir otuzda Powell'ın basın toplantısı var. Dolayısıyla biz eğer metinde bu toplantılık şimdilik faizi sabit bıraktık gibi bir şey görürsek, işte for now, e, at this meeting falan gibi, bu ibare bize önümüzdeki toplantıda bir faiz arttırımının da habercisi olacak. O zaman bunu piyasa biraz şahin algılayabilir. Tabii bir de diğer taraftan e, Powell'ın yapacağı açıklamalar önemli. Şu anda bu noktasal grafikte medyan beklenti, yani bu on yedi on sekiz tane üyenin beklentisi beş beş yirmi beş arasında kalması. Ama gelen veriler, işte piyasanın özellikle mesela çok üstünde konuşmamız gereken konulardan bir tanesi de iş gücü piyasasının çok sıkı olması, yani işlerin orada iyi gitmesi, işte üç buçukla dört arasında bir işsizlik var ki bu Fed'in çok istemediği bir şey. Dolayısıyla böyle olduğu için de biz bu toplantıda, bu şimdi noktasal grafikte, en son noktasal grafik Mart'ta yayınlanmıştı. Şimdi yılda dört kere yayınlanıyor.
Evet.
Burada bu medyanın beş beş yirmi beş arasında değil de şöyle bir yirmi beş baz puan yukarı doğru atmış olmasını bekliyoruz. Medyan dediğim işte en fazla burada olacak diyen, yani o fikir bildirenler arasında en çok e, hangi rakamı söylerse ona medyan diyoruz doğal olarak. Dolayısıyla bu da bize çok önemli mesaj. Yani aslında çok bir saniyede karar açıklanacak ama bakmamız gereken beş altı tane farklı yer olacak.
Evet. Ee, yani dediğin gibi aslında e, projeksiyonlar da diğer taraftan önemli olacak. Ee, yaklaşık dört dakika kaldı yine almamıza. Bir fiyatlamalara bakalım önceliğinde istersen. S and P'ye baktığımda sıfır nokta sıfır sekiz yukarıda pozitif tarafta. Ee, Nasdaq'a baktığımda sıfır nokta on dokuzluk e, yukarıda. E, dolar endekste e, sıfır nokta elli civarında aşağıda negatif ayrışmaya devam ediyor. Gelecek olan veriler üzerinden tekrardan fiyatlamalar üzerinde konuşacağız. Ee, peki e, şöyle bir sonraki toplantıda yirmi beş baz puanlık faiz artırımı e, gelir mi? E, yani dediğin gibi aslında hani projeksiyonlar tarafı önemli olacak burada ama vereceği mesajlar e, ama sanki bir tık daha böyle şahin devam edecek gibi duruyor. Ne dersin?
Arada, ya şimdi onu bugün e, bakacağız tabii ama arada yine veri var. Yani veriler açıklanacak. Önümüzdeki dönemde yine bir istihdam verisi alacağız. İşte yine bir enflasyon verisi alacağız bu toplantıya kadar.
Hı hı.
Dolayısıyla mesela yarın da perakende verisi gelecek A B D'de. E, yarın, yarın cuma mı?
Hı hı.
Ya, ya yarın ya cuma günü. E, dolayısıyla e, hala işlerin iyi gitmesi, ekonominin canlı olması açıkçası biraz korkutuyor onları. E, bu verilere baktıktan sonra bir arttırım daha gelir mi bundan sonraki toplantıda? Onu da o zaman konuşmak lazım. Şimdiden bir şey söylemek zor. Belki de e, gelmeyebilir, böyle devam edebilirler. Çünkü dediğim gibi e, diğer taraftan e, faiz arttırımının enflasyonla mücadelede artık işe yaradığı noktada geçilmiş olabilir. Çünkü e, aslında faiz arttırımları şu anda biraz daha e, ekonomiyi soğutmak ve işsizliği arttırmak, işsizliği artırıp ücretleri düşürmek. Aslında mesele bu. Çünkü baktığımız zaman Amerika'daki enflasyon en başta o yukarı dokuzlara kadar çıktığında bu tedarik zincirlerindeki problemden kaynaklı olmuştu. Pandemiden vesaire. Sonra o hikaye bitti. Ücretlerin katı bir şekilde hala yüksek olması enflasyonu beraberinde getirmişti. Şimdi ise bu da sorgulanıyor. Mesela son toplantıdan sonra Powell'ın bir açıklaması var. Ya aslında bu ücretlerle enflasyon arasında bu kadar net bir ilişki artık yok mu acaba? Buna da biraz bakmak lazım diyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu ücret kaynaklı enflasyon değil de greed inflation dedikleri biraz da böyle karların, şirketlerin böyle e, greedy olmalarından, yani böyle daha fazla kar hırsı içerisinde olmalarından kaynaklı bir enflasyon olabilir. Dolayısıyla biz ücret piyasasını, emek piyasasını sıkarak bununla karşı, buna karşı durmaya, duramayabiliriz. Onun için bunu tekrardan bir gözden geçirmemiz lazım diyor. Dolayısıyla bu e, karların yüksek olması da diğer taraftan tabii enflasyonu körükleyen e, ekstra unsurlardan bir tanesi. Ama tabii şirketler artık bu ücretlerdeki artışı bir taraftan da üretkenlikteki artışla beraber bertaraf etmeye başladılar. Onun için bu ücret konusu, yani o e, Phillips eğrisi dediğimiz ücretle enflasyon arasındaki ilişki aslında eskisi kadar çalışmıyor gibi. E, dolayısıyla e, bu emek piyasasında eskiden gelen verilerin, istihdam verilerinin, işte A D P verilerinin vesaire artık önümüzdeki dönemde o kadar da önemsenmeyebileceğini de söyleyelim. Bir de şunu söyleyelim, ee, özellikle konaklama tarafında, bir de ikinci el otomotiv tarafında hala fiyatlar yüksek.
Hı hı.
Bu arada veri, veri gelmiş olabilir.
Evet. Takip ediyorum buradan, evet.
Orayla uğraşmaları gerekiyor. Ee, dolayısıyla e, yani bizim hizmet enflasyonu şu anda en fazla ön planda olan. Diğerleri işte e, daha enerji olsun, gıda olsun. Bunlar lehte çalışmaya başladılar zaten. Bu da iyi bir haber.
Evet, faiz e, değişmedi. Beklentiler dahilinde e, sabit bırakıldı. E, az önce geldi. Hemen bir fiyatlamalara tekrardan bakalım. E, S and P sıfır on dokuz aşağıda e, şu anda baktığımda e, da, dolar endeksi sıfır otuz aşağıda e, seyrediyor negatif tarafta. E, Nasdaq bu da sıfır on sekiz on dokuz bandında yine aşağıda seyrediyor. Beklentiler dahilinde geldi. Sürpriz bir karar olmadı Emrah baktığımızda. Ee, şimdi burada aslında vereceği sinyaller dediğiniz gibi, dediğin gibi önemli olacak. E, noktasal grafiklerde e, ulaşabiliyor musun? E, hani onlar bize ne anlatıyor? Nasıl revizyonlarda dikkatini çeken bir şey var mı?
Ona bakmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bir kere şey de yayınlandı. Basın duyurusu da yayınlandı.
Evet.
Bir güncelleme var mı? Altın fiyatlarında ne gibi?
Altına baktığımızda altında da çok büyük bir hareket yok aslında. Ee, sadece şöyle bakalım hemen. Yani bin dokuz yüz elli üçten bin dokuz yüz kırk beşe şu anda e, gelmiş durumda. beş dakikalık grafiğe baktığımda e, çok büyük bir değişiklik olmamakla beraber bir veriden sonra bir e, sıfır on dört sıfır on beşlik bir hareket yaşanıyor şu anda altında. E, ons altında. Euro dolarda ise bakacak olursam orada da hemen bir sıfır sekiz elli üçten bir sıfır sekiz, e, se-, e, yirmi beş seviyelerinde seyrediyor. Orada da yaklaşık böyle, e, bir sıfır otuzluk bir, e, değişim hareket var yukarı yönlü.
Hı hı.
Orada.
Ee, burada basın duyurusu yayınlandı.
Hı hı.
Ee, beş beş yirmi beş arasında sabit bıraktığını söylüyor.
Evet.
Ee, ama dediğim gibi e, holding the target range steady at this meeting diyor. Sadece bu şeyde ve e, bunun etkilerinin ne olacağını değerlendirmek için bize ekstra bilgi verecektir diyor. Yani bu, bu e, toplantıda sabit bırakacağız. Biraz izleyeceğiz anlamına geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu en başta konuştuğumuz e, bu bir pause, yani bir e, nihai artık biz son raddesine geldik. Bundan sonra bir faiz arttırımı yok demek anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Burada durduk. Bundan sonra bir daha yapabiliriz anlamına geliyor.
Hı hı.
Ee, super hawkish diyor. Yani e, biz ne bekliyorduk? Şahin bir faiz arttırımında bir mola bekliyorduk. Süper hawkish diyor. Çünkü e, şey fiyatlaması da, piyasa fiyatlaması da öyle. Muhtemelen noktasal grafiklerde e, bir şey var. Ha, bu arada çok önemli bir şey.
Hı.
E, faiz kararı on bire sıfırla alınmış. Yani F O M C üyelerinin tamamının e, bunu şimdilik geçelim. Bir sonrakinde bakarız kararı. Aslında e, Kashkari gibi e, Şahin Fed üyelerinin biz bir faiz arttırımı daha yapalım demeleri bekleniyordu. Demek ki onlar şerh koymamışlar. Bu e, önemli.
Hı hı.
Diğer önemli mesele de e, yıl sonuna kadar bir tane faiz arttırımı bekle, beklerdik. Ama e, şimdi görebildiğim kadarıyla iki faiz arttırımı olması öngörülüyor Fed üyeleri tarafından. Bu çok önemli. Yani e, biz bir faiz arttırımı olmasını bekliyorduk ama belki de iki faiz arttırımı daha yıl sonuna kadar olabilir fiyatlaması yapıyor şu anda piyasa. Dolayısıyla bu e, önemli bir e, şey. Yani şu andaki bu süper şahin denmesinin nedeni bu.
Evet. Ee, bir altın fiyatlarına tekrardan bakacağım. bin dokuz yüz kırk beş seviyesi, bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk altı seviyesinde işlemler görüyor. Emrah, sana, e, şunu da sormak istiyorum açıkçası. Şimdi, e, seçimden kaynaklı olarak bizim Türkiye'deki aslında yatırımcılarımız altına çok fazla odaklandı biliyorsun. Bu F E D kararıyla birlikte altın seyri ne olur? Ne dersin?
Şimdi e, altında tabii ki bu negatif bir etki yaratacaktır. Çünkü bugüne kadar eğer şu anda toplantı pas geçseydi, ki pas geçti, ama pas geçmekle beraber herhangi bir şahin tema gelmemiş olsaydı, ki geldi, çok ciddi şekilde geldi, o zaman biz diyecektik ki zaten bunların hepsi fiyatlandı.
Hı hı. Evet.
Ama şimdi hikaye öyle değil. Şimdi hikaye, e, bak şu anda dot plot'u açtım ben önüme. Biz normalde beş beş buçuk arası beklerken medyan beş buçuğun da üstüne çıkmış. Yani şu anda beş beş yirmi beş arası olduğunu düşünürsek demek ki iki bin yirmi üç için iki faiz arttırımı daha öngörülüyor.
Hı hı.
Ondan sonra iki bin yirmi dörtte faizler düşüşe geçecek. Onun da ne zaman düşüşe geçeceği tabii ki burada göstermemiş. Onu e, şey yapacak. E, Powell konuşmasında söyleyecek. Dolayısıyla bu altın negatif bir fiyatlamayı beraberinde getirecektir. Tabii e, bu şimdiki yani şimdiki e, toplantıyla bir sonraki toplantı arasında e, gele, gelecek verilere göre de değişir. Ama e, tekrar söylüyorum, ben sadece ben değil, e, hiç kimse bu kadar, özellikle noktasal grafiklerde bu kadar sert bir fiyatlama beklemiyordu açıkçası.
Anladım.
E, burada tabii e, bakmamız gereken şeylerden bir tanesi de, ben ona bakamadım. E, bu projeksiyonlarda, heh, projeksiyonlar da geldi şimdi. Çok güzel.
Hı.
E,
Var mı orada dikkatini çeken bir şey projeksiyonlarda?
şimdi işsizlik oranları dört nokta bire düşmüş. Beklentisi dört nokta bire düşmüş. Öncekine bir bakacağım. Hı. Şimdi e, bizim önceki toplantıda işsizlik, bur- buraya bakmamız lazım. Burası önemli çünkü. İşsizlik beklentimiz dört buçuktu. Yani iki bin yirmi üç için F O M C üyeleri dediler ki bizim iki bin yirmi üç Amerika'daki işsizlik beklentimiz yüzde dört buçuk. Şimdi üç ay sonra bu toplantıda bu işsizlik beklentisini dört buçuktan dört nokta bire düşürmüşler. Bu niye önemli? Çünkü demek ki F E D Amerika'da ekonomide işlerin hala iyi gideceğini, yıl sonuna kadar buranın soğumayacağını, dolayısıyla bunun da bir enflasyon yaratma potansiyeli olduğunu düşünüyor. Onun için de zaten iki parçayı birbirine birleştiriyorum şu anda. E, noktasal grafikte iki bin yirmi üçte iki adet faiz arttırımı beklediğini söylüyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla burası çok önemli. Bir diğer önemli kısım da geçen toplantıda iki bin yirmi üçte A B D'nin büyümesinin yüzde sıfır nokta dört olacağını düşünürken bu büyümeyi bire çıkarmış.
Hı hı. Hı.
Yani Amerika ekonomisi Fed'in istediğinden daha sıcak gidiyor. Bu da ikincisi. Üçüncüsü de her ne kadar biz son dönemdeki enflasyon rakamlarında düşüş görsek de A B D'de özellikle Fed'in baktığı P C E enflasyonu, işte kişisel harcamalar endeksi enflasyonunda yukarı yönlü bir revizyon var. Burası çok önemli. Yani çekirdek, çekirdek için söylüyorum. Mart'taki projeksiyon üç nokta altıymış. Yıl sonu için enflasyon beklentisini söylüyorum. Şu anda bunu üç nokta dokuza çekmişler. iki bin yirmi üç için demek ki daha sıcak bir ekonomi, daha yüksek bir enflasyon beklentisi var. Bu yüksek enflasyon beklentisine karşılık da Fed'in tabii ki yapması gereken şey faizi yukarıda tutmak. Dolayısıyla bunların hepsini bir arada düşündüğümüzde işte iki bin yirmi dört için projeksiyonlarda çok material ciddi bir değişiklik yok. Ama bu bahsettiğim iki şey önemli. Üçüncüsü de şunu söyleyeyim. Federal Funds Rate, yani konuştuğumuz Fed e, faiz oranının yıl sonunda beş nokta bir olmasından, yani Mart'ta öyle bir beklenti vardı, beş nokta altıya çekmiş. Deniz, bunların hepsini bir arada düşündüğümüzde piyasanın ve bizim beklediğimizden çok daha farklı bir Fed kararı geldi ve bu net bir şekilde bir pause, bir skip, bir sonraki toplantıda en azından bir, sonraki toplantıda da belki bir tane daha faiz arttırımı yapacağını bize göstermiş oldu.
Hı hı.
Projeksiyonlarda da bunları gösterdi. Onun için fiyatlamalar da bu kapsamda olacaktır. Yani e, altın negatif, piyasa negatif, efendim e, euro dolar paritesi aşağı doğru gelmek üzere hareket edecektir. Tabii ki bunun işte piyasa tarafından zaten faiz arttırımı olmayacağı fiyatlanmıştı. Şimdi bu kadar şahin bir projeksiyonla ve dot plot sonrasında belki Powell basın toplantısında bir nebze bu işi dengelemeye dönük biraz daha sakin, itidalli konuşabilir. Yani şey bekliyorduk ya biz. Efendim işte biz pause yaptık, durduk, faiz arttırımına bir ara verdik. Ee, bu ara güvercin algılanacak. Onun için Powell şahin konuşacak. Ama şimdi öyle olmayabilir. Çünkü zaten ciddi şekilde şahin mesajlar projeksiyonlarla ve şeyle geldi.
Bak. Evet. Yani, e, şunu anlıyoruz, e, iki bin yirmi üç yılı içerisinde bir iki defalık, e, bir faiz artırımına gidilebilir.
Şimdilik görünen o. İşi ciddiye alıyorlar.
Evet. Evet, evet. Olması gerektiği gibi de diyebiliriz. Ee, Emrah, yayına katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, değerli yorumlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, önümüzdeki hafta, e, bizim içeride Merkez Bankası Para Politikası toplantısı var. Ee, önümüzdeki haftaki yayında tekrardan görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.